Buyurun Hatice Hanım. Neler yaptınız? Şirketimizde kişisel veriler korunuyor mu artık? Biraz uzun sürdü galiba çalışmanız.
Ahmet Bey, çalışmalarımızı kısaca aktarayım. Öncelikle yönlendirmenizle kişisel veri koruma ekibi oluşturuldu. Ekibe eğitim verildi. Ekip şirketin tüm birimlerinde işlenen kişisel verilerle ilgili analiz yaptı ve kişisel veri işleme envanterini hazırladı.
Tüm birimlere tek tek gidildi mi?
Evet, her birimin işlediği veriler envanterde yer aldı. Kurumun internet sayfasında yayınlanan kişisel veri işleme envanteri hazırlama rehberindeki tüm adımları gerçekleştirdik. Envanterde yer alan verilere göre aydınlatma ve açık rıza metinleri, gizlilik sözleşmeleri ve kişisel veri saklama ve imha politikası hazırladık.
O zaman her şey tamam.
Sadece son bir adım kaldı Ahmet Bey. O da Verbis'e kayıt.
Verbis'e zaten kaydolmamış mıydık ki?
Hayır Ahmet Bey, envanter hazırlanmadan Verbis'e kayıt olunmamalı. Zira sicile girilen bu bilgiler kurul tarafından incelenmektedir. Envanteri tamamladığımıza göre artık Verbis'e kaydolabiliriz.
Anladım. Peki Verbis'e nasıl kayıt olacağız? Beni veri sorumlusu olarak mı atayacağız?
Biz tüm çalışanlara eğitim verdik ama Ahmet Bey'i unuttuk. Ahmet Bey, aslında size de kanun hakkında çok kısa bir bilgilendirmede bulunmalıyız. Kanuna göre veri sorumlusu şirketin kendisidir. Şirketin sahibi, yöneticisi veya görevlendirilen bir kişi değil. Verbis'e kayıt iki aşamalı. Önce başvuru yapılmalı, sonra da irtibat kişisi atanarak bildirim tamamlanmalı.
Tamam o zaman. Tarihi geçirmeden kaydımızı tamamlayalım. Nasıl kayıt olunacağını biliyor musunuz?
Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun sitesini inceledim. Site içerisinde kayıt sürecini anlatan Verbis kılavuzu bulunmakta. Oradan adımları takip ederek rahatlıkla gerçekleştirebilirim. Sadece irtibat kişisi olarak kimi atayalım diye soracaktım.
Bu irtibat kişisinin görevi ne olacak?
Verbis'e bilgi girişi yapacak ve kurumla şirketimiz arasında iletişim sağlayacak.
Bu önemli. Ekip içinden birini atayalım. Bence irtibat kişisi siz olun.
Tamam Ahmet Bey.
Çok güzel. Size kolay gelsin o zaman.
Teşekkürler. Evet, başlıyoruz. Önce kvkk.gov.tr'ye girelim ve buradan Verbis butonuna tıklayalım. Aa, aydınlatma metni hazırlanmış. Okumalıyım. Burada kullanma kılavuzu da mevcut. İncelenmesinde fayda vardır. Evet.
Öncelikli olarak veri sorumlusu tarafından başvuru yapılması için veri sorumlusu yönetici girişi butonuna tıklanması gerekmektedir. Gelen ekranda yeni kayıtta kullanıcı adı ve parola henüz olmadığı için kayıt olun butonuna tıklanması gerekmektedir. Şirketiniz yurt içinde faaliyet göstermekte ve kayıtlıysa yurt içi, yurt dışı kayıtlı bir şirketse yurt dışı seçmeniz gerekmektedir.
Şirketimiz yurt içinde olduğu için yurt içinde yerleşik, tüzel, gerçek kişi butonuna basıyorum o zaman.
Ayrıca Verbis girişi e-Devlet üzerinden de yapılabilir. Tüzel kişilik yerine gerçek kişilerin kaydının yapılmaması gerekiyor. Tüzel kişiliğin bilgilerini girmeniz gerekmektedir.
Şirketimizin vergi kimlik numarasıyla başlayayım.
Vergi dairenizi seçerek güvenlik sorusunu cevaplamanız gerekmektedir.
Robot yazılımları engellemek için güvenlik sorusu da konulmuş demek ki.
Ünvanı adı getir butonuna basılması gerekmektedir. E-posta adresinizi dikkatli giriniz. Yazmış olduğunuz e-posta adresi çok önemli. Kurumla iletişim buradan sağlanacak. Kurum tarafından kullanıcı adı ve parola bu e-posta adresine gönderilecektir. Telefon bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir.
Veri sorumlusunun adres numarası... Hah, link vermişler. Link yardımıyla şirketin adres numarasını da öğreneyim.
Şirketinizin kayıtlı olduğu adres bilgilerine göre seçimlerinizi yapınız ve Verbis kayıt sayfasına dönerek adres numaranızı yazınız.
Kayıtlı elektronik posta adresimizi de yazalım.
Kaydet butonuna bastıktan sonra başvuru formunun görüntülenmesi ve tekrar kontrol edilerek doğruluğu teyit edildikten sonra çıktısı alınarak şirkete ait kaşe ve mühürle birlikte şirketin imzaya yetkilisi tarafından imzalanmalıdır. Islak imzalı dosyayı Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na kargo veya postayla göndermeniz gerekir. Veya varsa KEP adresiniz aracılığıyla kurumun kvkk.verbis@hs01.kep.tr KEP adresine göndermeniz gerekir. Veya evraklarınızı elden de teslim edebilirsiniz. KVKK yetkilileri tarafından ilgili başvuru formunun doğruluğu tespit edildikten sonra kullanıcı adı ve parola belirtilen e-posta adresine gönderilecektir.
E-postaları kontrol edeyim bir.
Hah, evet, Verbis için gerekli bilgiler gelmiş. Şimdi kullanıcı adı ve parola kullanarak Verbis'e giriş yapmalıyım. Şimdi irtibat kişisini atayalım. Evet, irtibat kişisini atadık. Bundan sonra sıra bende.
Farkında ol, güvende kal.